Evet, Fransa Colmar'dayız. Colmar kendine has evleriyle ünlü. Bisküvi evler dedikleri. Petit, hani bizde var ya petit beurre diye. Şu şekilde evleriyle ünlü. Gerçekten de ilginç, güzel evlermiş.
Got a bomb.
Bu şekilde evler var ve bunlardan çok sayıda olan bir Old Town var. Şöyle biraz ilerleyelim. Şu anda bu tür evlerin ilk örneği olan ev, Mansion diye bir ev var. Bulmaya çalışıyorum. Biraz daha ilerleyelim. Bugün 11 Mayıs 2025 Pazar. Hava 20-24 derece. Güneşe çıktığınızda yanıyorsunuz. Gölgeye çıktığınızda üşüyorsunuz. Böyle bir hava var. Aslında gezmek için çok güzel bir hava. Evet, devam ediyor evler. Burası meşhur peynircileri. Güzel bir kasaba. Evet, bunlar da herhalde ilk yapıldıklarından beri orijinal halde kalmış binalar.
Mi ci spacca il sole, quindi tu ridi, no?
Sì, ma se rido divento gonfio poi.
Non rido, non ti vedo.
Alsace yolu diye bir güzergah var Fransa'da. Bu güzergah Mulhouse'dan başlayıp Mulhouse Colmar şeklinde devam ediyor. Tabii en çok herhalde bu evlerden dolayı Colmar daha çok biliniyor gibi geldi bana.
Ay.
Kasabaların olmazsa olmazı kiliseler tabii.
Colmar'ı biraz okudum, araştırdım. Şu an bulunduğumuz yer ilk kurulduğu alan olarak geçiyor. Ve ilk yapılan evler de bu evlermiş. Gerçekten güzel, otantik. Daha sonra buraları fotoğraflarını da alırız. Evet, şu ev işte ilk yapılan bu ev. Kendi tarzında ahşap. Sonra diğer evler bu şekilde yapıldı. Ve okudum. Ne bilmiyoruz.